Basket oyuncusuna hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz ve benim telefondan görüyorsunuz. Ee, yirmi üçten kırk ikiye kadar, ah, olmadı bir dakika. yirmi üçten kırk ikiye kadar biriktirdim sizin için, için ve Erdinç'in şeyinde de bakın
Merhaba, ben Erdinç Çinçay.
Mega var. Bu arada yanımdaki Erdinç, bekle açma.
Açıyoruz.
Yanımdaki Erdinç, merhaba Erdinç.
Merhaba.
Konuk oldu bugün kanalımıza. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben daha iyiyim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu videoya tam tamına on like gelirse bunun yenisi gelecek.
Şimdi. Hayır. beş like. Ben beş like istiyorum.
Tamam hadi ben de on. beş kat fazla istedim.
Kat.
İşte iki kat olsun. Bu videoya geldiğim için iki kat fazla istiyorum.
Arkadaşlar ben bir dakika.
Ve Mega'yı
Ben beş abone istiyorum. beş abone atın. beş abone atın, yarın yeni video gelecek. Kutu açılımı videosu gelecek yarın. Ama beş like gelirse. beş like geldiği anda biriktireceğim. Ve direkt biriktirdiğim gün beş like geldiği anda biriktirip açacağım. Ama eğer beş like gelmezse videolara, videolara devam edeceğim. Ama kutu açılımı videolarına devam etmeyeceğim.
bu arada arkadaşlar on dokuz saat otuz dokuz dakika sonra Brawl Pass yenilenecek.
Evet, göstereyim.
Gördüğünüz gibi.
Çek şu şeyi. Şuradan. Ha.
Gördüğünüz gibi.
Bir dakika, odaklarsa. Odaklamıyor. Ha, bakın. Gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi Erdinç Mega'yı açacağım.
Şimdi Mega'yı açtım. Dırıt. Dırıt.
beş ya.
beş. beş.
Şimdi görüntüyü kapatıp sıra bana geldi. Evet, görüntüyü kapadık arkadaşlar.
Ve şimdi bir Mega'yı ben açacağım.
Ve yanımda Erdoğ. Evet. Gördüğünüz gibi taşım bir.
Başlıyoruz.
Ay çok heyecanlıyım ya. Heyecanlıyım. Evet. Bir sen bir ben gidelim.
Tamam.
Bir kutuyu ben açayım. Bir ben bir sen gidelim. Bibi! Bibi! What the heck?
The hell? What the?
What the heck?
What the heck? What the heck? Daha döner.
Lan büyük çıktı.
Baby. I'm a best for the
What the hell man?
I'm a bro, merhaba sana bir müzik sapa sapa sana der motherfucker.
Oh yeah, baby.
Sana der motherfucker.
Devam. Sıra bende.
Bibi bak.
Bibi.
Bak.
Bibi ben.
Sosicak bir işe yaradı arkadaşlar. Bak seksen iki altın istedik.
Evet. Hadi basıyorum.
Sıra sende. Erdinç basıyor.
Hiçbir şey çıkmadı.
Montaj Stars al bunu. Bibi. Bibi. Bibi.
Yo, açtım.
Hayır.
Aç.
Bundan da çıkar mı be?
Delirir ya.
Falan.
Yes.
El Primo'ya veriyorum bunu arkadaşlar. Neden El Primo'ya verdiğim? Neden mi El Primo'ya?
Hadi bana.
Ah yanlışlıkla açtım bunu.
Ben iki kere aç.
Al bu ikisini aç.
Evet arkadaşlar.
Benim elimde açayım.
Büyük kutu. üç otuz üç altın. Jackie! Jackie çıkardım.
Tamam bağırma.
Jackie çıkardım.
Bağırma lan. <laughs> Sakın bağırma.
Jackie çıkardım. Bir tane daha açacağım. C, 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 C.
Yahoo. Aç. Elimde aç benim. Aç.
Aa, çıkmadı.
Çıkmadı.
Mega. Bam, bam, bam.
Alt yazdı.
Bas. Bas. Bas.
Penny. Lan bağırmasana, Penny'e mi sevindin?
Penny! What the hell?
Penny'e mi sevindin? Bibi'ye sevin oğlum.
What the hell?
Bu kupada Penny çıkardım lan.
Evet ya, Penny nereden çıktı lan?
Pe Bibi çıkardım lan oğlum bu kupada.
Arkadaşlar burada arada sırada konuşmalı böyle videolar atacağız. Bari ben bu ikisini.
Hayır. Arkadaşlar.
İnternet gitti ya.
Ya. <laughs> Peki de karakter çıktı.
Yani küçük kutudan çıkmaz öyle şeyden.
Crow çıkardım oğlum ben iki bin kupada.
Yani, yani be.
üç karakter çıktı arkadaşlar.
Ben de Spike çıkardım yani.
üç karakter dur. Altını sen al. Altını al. Diğerini ben çünkü karakter.
Sen.
Arkadaşlar bir dakika dur. Arkadaşlar ben bunu El Primo'ya veriyorum. Neden veriyorsun derseniz sıfır kupada max seviye yapmaya çalışıyorum El Primo'yu. Ve videosu gelecek onun da.
Hadi be.
Bundan da bir şey çıkmıyor.
yirmi ta on taş güzel aç.
Dur ben açayım.
Bir şey çıkmadı.
<laughs> Galiba bir şey çıkmayacak artık.
Bir şey çıkmadı. Bir sen
Poco!
Ya Poco'ya niye sevdik be biz?
Poco'yu niye seviyorsunuz?
Spike çıkardım ben.
Gibi çıkardım lan.
Mega.
Sen savaş kutusunu aç.
Hadi be aga be.
Kaç altın elli altın.
Mega. Bas. Beş ya.
Beş ya. Neyse iyi ya, bir şey değil.
Evet. Bayağı güzel şeyler çıkardık.
Falan.
Bayağı güzel şeyler çıkardık.
Elli haber bak. Bir evet güzel.
Güzel bir çıkardık arkadaşlar.
elli.
Bir bir çıkardık. Bir savaşçı. Ve kupayı alın da alayım.
Ama kupayonda şey yok arkadaşlar ya. Kutu yok. Kupayonun arkadaşlar bine kadar biriktiriyorum ve onun videosu da gelecek.
Evet arkadaşlar.
Montaj Stars al bizi bir mi çıkarttık oğlum?
Oğlum bir bir çıkardık. Adamısın lan.
Ben çok seviyorum.
Lan. Adamısın oğlum. Lan lan lan. Lan adamısın oğlum. Bir çıkardık lan. Bir çıkardık oğlum. Montaj Stars al bizi. Al bizi Montaj Stars. Adam ol Montaj Stars. Burada Pro var.
Bibi oğlum, Bibi lan. Bibi lan.
Pro.
Bibi oğlum. Şimdi arkadaşlar. Bir, bir dakika sus. Bibi kasalım mı? Bibi kasma videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Yeah ben. Merhaba ben Sayın. Evet bay bay. Arkadaşlar like atın.
Bye bye.
Bir dakika. Arkadaşlar like atın. Şuraya kadar biriktirmişik ya.
Yani ya bir bir çıkardık yani destanslı.
Arkadaşlar.
Bir like'ınızı almaz mıyız ya?
Bakın kupaya bak. Kupaya bakın. beş yüz elli sekiz.
Bir like'ınızı almaz mıyız ya?
Ben daha çok uğraştım ya. Arkadaşlar beş yüz elli, beş yüz seksen sekiz kupayız. Ve Bibi çıkardık. Yani o kadar emek verdik arkadaşlar buraya biriktirmek için. Ve sizler de bir abone olursunuz. Bir saniyenizi bile almaz ya. Bir saniyenizi alırsa yorumlara yazın. Be, e, Sahil bizim bir saniyemizi aldı diye ya. İki saniyemizi aldı diye yazın o zaman. Yani Bibi çıkardık. Bu dört savaşçının kasma videoları gelmesi için tam tamına üç like gelsin bu videoya.
Evet.
üç like da bu dört üç like da ilk önce Bibi kasar o.
İyi duydunuz.
En son Poco ama. Bu arada üçüncü enderim. Şunun çıkmasını istiyorum ya. Hayır bu değil.
İşte bir maç atalım. Ama yeni karakterlerle değil tabii ki de. Şu buğulu yükseltelim. El Primo'yu yükseltmiyorum. Bir anda yükselteceğim. Barley daha sıfır kupa arkadaşlar. Hiç oynamamışım. Sevmiyorum ben Barley'i arkadaşlar. Ama ne sevmiyorum makasım. Görevleri olsa yapardık. Sizi Allah tıkladım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar. Erdinç kaçtı. Biz de videoyu kapatıp kaçalım o zaman. O zaman herkese bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve diğer videolar gelecek. Videolar haberdar olmak için videolar haberdar olmak için arkadaşlar bildirimleri açın. Zil tuşunu dövün dövün dövün, zil tuşunu dövün dövün, abone ol tuşuna dövün ve like tuşuna dövün. Bay bay.